Altın Piston'dan herkese iyi günler. Geçen burada bir sürüş yapmıştık. Yani şuradan bir 2-3 metre gelirken arkadaşım bir tanesi dedi ki abi dedi yol dedi çok meyilli dedi sanki dedi, viraj alamadım dedi. Arkadaş buraya doğru böyle ufaktan bir uçuş yaptı. O yüzden ben de gerçekten şu yukarıdan geldiğim zaman yolun meylini merak ediyorum. Yani şey anlamında. O yüzden dolayı merak ettim ve gerçekten şu su terazisini getirip şu birkaç yere koyup gerçekten bu yolun meyli bana mı böyle gözüküyor? Yani sola doğru mu gidiyor? Yoksa değil mi onu merak ediyorum şimdi. O yüzden trafiğe açık bir alan olduğu için de. Evet hacı. Terazi şu anda hapı yuttu. Yolun meyli bildiğin yukarı gidiyor. Yani şöyle olması gerekiyor. Düz. Düşün yani. Buranın yolun meyli bozuk oldu, belli oldu şimdi. Bir de şöyle girelim abi. Aynen abi. Terazi marazi hikaye oldu gitti yani. Bir de abi şu iki yerden koyduk mu ortaya çıkacak şimdi. Özellikle şurası çok merak ediyorum çünkü. Evet. Yani bu en basit bir ölçü aslında işin gerçeği. Yoksa tutup da yol mühendisi yapmıyoruz burada sonuçta. Ortaya çıkacak abi. Eh işte gibi. Evet. Şunu fark ettik arkadaşlar. Yolun gerçekten meyli bozuk olduğu için burada bir motosikletçi dikkat etmediği zaman, araba dikkat etmediği zaman buradan sağa aşağı gider. Çünkü yolun meyli yukarıdan gelen yönüne göre sağ tarafa doğru aşağı iniyor. Merak ettik ve bugün su terazisine geldim. Buraya bunu ölçtük. Böyle ayrıntılar hoşuma gidiyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Yakınlaşma. Merak ettim ama bugün geldim gerçekten. Bu videoyu da arkadaşlar atacağım. Yani tamam hata arkadaşlar olabilir ayrı konu ama bu yolun da normal bir yol olmadığını gerçekten şu su terazisiyle baktım ve ölçtüm. Normal değilmiş. Yani diyeceksin ki bu yolun ne önemi var? İşte bir gün gider adam biraz uçağa gider. Mesela bunu mahkemeye vereceksin bu yolu mesela örnek veriyorum. Sesim gitmez hocam. Mesela diyelim ki bir adam kaza yaptı. Alsın abi ölçülerle bir mühendise gelsin buraya, yol mühendisiyle. Ölçüler iyi mi doğru mu yapsın, mahkeme dava açsa gerçekten o hasarın parasını oradan şey yapar. Çünkü yolun bir daha önemli bir noktası daha var diyelim. Önü en basitinden hız levhaları vardır değil mi yollarda, örnek veriyorum. Şimdi ben bu hız levhasına bakmadım burada neyle gidiyor ne diyor. Şurada bir levhada falan da görmedim. O yüzden de burada hız levhası yoksa adamı uyarmamış oluyorsun. İşte 40'ta mı gideceksin, 70'te mi gideceksin, 60'ta mı gideceksin, 10'la mı gideceksin? İnanın böyle konularda dava açıp paranızı bile geri alabilirsiniz. Altın Piston'dan herkese iyi akşamlar diyorum. Altın Piston YouTube kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrıntıya önem veriyoruz yani. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diyorum.